20 Aralık 2015, Çekim 24. Cihat abi, zeytin ve zeytinyağının üretimiyle ilgili böyle toplamalardan, zeytinin toplanmasından başlayarak hani iş kollarında çalışan kişileri ve onlara hani hangi
İsimler mi?
isimlerle anıldığını bize bahsedebilir misiniz? Zeytinin toplanmasından itibaren.
Şimdi zeytini tayfa adı altında özellikle bayanların olduğu toplayıcılar özellikle bayanlardır. Toplayan bayanların ismi tayfa denilirdi. Onların başında duran kişiye, onlara karışan kahya, onun yanı sıra sırıkçılar olan bir topluluk. Şimdi o zamanlar şimdiki gibi değil. Hırsızlık yok, uğursuzluk yok. Zeytin ne kadar üzerinde durur, ne kadar zaman toprak üzerinde veyahut da döküldüğünde toprak üzerinde durursa randımanı, verimi daha o kadar iyi olurdu. Mesela ilk dip denilen dip toplanır. Bunu tayfa toplar. Aradan 10-15 gün, 20 gün geçer, ikinci dip toplanır. En sonunda dökülen zeytin dökülmüştür. Üzerinde kalanlar vardır. Bu arada o zamanın usta sırıkçıları, şimdiki gibi dayakçılar değil. Şimdi adam geliyor, senin malının gözünün yaşına bakmıyor. Pataküte pataküte indiriyor. O zamanlar adam böyle gelir, iki dalın arasına sırığı sokar, hafif hafif böyle sallayarak zeytinin dökülmesini sağlardı. Bunlar zeytin toplama zamanındaki kişiler. Tayfa, kahya, sırıkçı.
Sırıkçı. Sırıklar genelde hala ben görüyorum burada aralarda var.
Ağaç.
Onun maddesi hangi ağaçtan yapılıyor?
Bildiğim kadarıyla kavak ağacıdır.
Hı hı.
Kavak ağacıdır. Yani yumuşak olması lazım. Ama ne kadar yumuşak olursa olsun, eğer o sırıkçı o malı sevmiyorsa, o malın düşmanıysa adam döver gibi pata pata o ağacı döver. Ondan sonra hayatına mal olur. İşte onun usulü vardı. Bilenler zaten sırıkçılık da bir başka bir meslek dalıydı yani.
Üzerimiz. Evet.
Şimdi de var ama öylesine.
Evet. Peki fabrikalarda hani üretimdeki kişilerin özel bir ismi var mıydı?
Şimdi az evvel dediğim gibi mesela o taşlar döner.
Haznenin içerisinde böyle ağzı kapalı bir delik vardır. Sonra kavatacı dediğimiz kişiler gelir. O deliği sürgülüdür böyle. Onu yukarıya doğru kaldırır. Taş döndükçe hamuru, o zeytin hamurunu, yani çekirdeğinle, etiyle ezilen hamuru yavaş yavaş böyle dışarıya ittirirdi. Sonra da içeriden tabii dışarı ittirilir. O haznenin önünde, kazanın önünde bulunan haznenin içerisine yağ, hamur birikir. Ondan sonra kavatacılar. Kavatacıların ellerinde galvanizden yapılmış, kalın galvanizden yapılmış çanak şeklinde, ucu da bir sürahinin ağzı gibi olan kavatalar. O aletlerin adı kavata. Onlarla alırlar, böyle daldırır o haznenin içerisine. Hepsi onlar koşa koşa ama. Gelirler, baskıcı denilen kişi, yani zeytini sıkacak olan kişi, onun adı baskıcı, çulu açar. O adamcağızların kolları böyle yaz boyu, kış boyunca, yani mahsul zamanı boyunca kıpkırmızıdır. Neden? O keçi kılından olan çulların içine dökülür. O hamur, kavatacının getirdiği hamur onun içine döker. O adamcağız da elini içeriye sokar. Böyle hamuru dağıtır ve cep gibi kapağı vardır. Kapağı içine sokularak kapatılır. O çulu alır, baskı makinesine koyar. Öyle 30-35 tane sırayla böyle üst üste koyar. Sonra yukarıda simit, direksiyon gibi, direksiyon simidi gibi bir yuvarlak alet vardır. Çevirmeye başlar. Çevirdikçe burgu şeklindeki sıkıştırma aleti bastırır. Fakat bu arada da elinde sıcak su hortumu olan bir hortum vardır. Su basar aralarına. O su yağla karışınca aşağı doğru akar ve aşağıdaki depoya birikir. Tabii su ağırdır, aşağı iner. Yağ hafif olduğu için üstte kalır. Onlar yine başka kavataya benzeyen bir aletle lancalara dökülür. Yalnız bu arada o sunu yağlar alındıktan sonra su haliyle o zaman kanalizasyon yok, şu yok, bu yok, denize akar. İşte o zaman neydi?
Dağarcı.
Daha, ha. O zaman deniz kenarında şöyle 20 santim genişlikte 8-10 metre uzunlukta kasnaklar vardı. Denizin dibine, deniz kenarına o kasnaklar yerleştirilir.
Onu belediye ihaleye verirdi onları. O zamanlar bu işi yapan bir abimiz vardı ama şimdi aklımda değil ismi. Dağarcı adamları vardı onun. Gelirler deniz kenarında denize dökülen o yağ, şimdi o kokuyu duyuyorlar millet mesela, aman ne bu koku falan diyorlar. Ben o kokuyu özlüyorum vallahi. Ve Ayvalıklı olup da o kokuyu duyanlar o kokuyu özlerler. O kişi adamlarından beraber elinde teneke, bir sırık, sırığın ucunda yine böyle içeriye doğru konik bir saç, galvanizden yapılmış kepçe diyelim. Onları böyle büyük bir ustalıkla denizin üzerinden alır, tenekeye döker. Bu ne olacaktır? Yine rafine edilir. Sabun yapımında. Oralarda kullanılır özellikle. Diğer kalan küspe, yani çekirdeklerin küspeleri fabrikadadır. Onlar da toparlanır. Belli bir, epeyce bir kilolar olur zaten o zamanlar. Şimdi kırlangıç fabrikası denilen bizim, ben hala kırlangıç fabrikası derken bir tedirgin olurum. Prina fabrikası. Fazıl Doğanlar'ın Prina fabrikası 150 evlerindeki oraya götürülür. Orada hafif bir pişirilmeyle kömür haline getirilir. İşte Prina oradan imal olur. Bir yığın yerde hala kullanıldığını biliyorum yani.
Yakıt olarak kullanılıyor.
Yakıt olarak hala kullanılıyor.
Oteller hala kullanıyor abi.
Evet.
Prina kullanıyorlar.
Hatta şimdi şeyler odun gibi yapıştırılmışlarını kullanıyorlar. Klimalarda, pardon, kaloriferlerde hala kullanıldığını duyuyoruz.
Kat kaloriferinde evet.
Evet.